Bana Metin Bey'i bağlayın.
Peki efendim.
Alo. Vay beyimiz, şükür kavuşturana. Bırak şimdi. Havuz ve tenis. Geliyor musun onu söyle. He? Tabii ki. Hiç şüphen olmasın. Demir gibiyim ben. Vız gelirsin sen bana. <laughs>
Al bakayım. Hmm.
Abi.
Söyle canım.
Geç kaldım. İşinden olacaksın sonra. İdare ederim ben.
Hadi oradan. Ben şimdi bir uçarım pat diye konarım fabrikaya.
Senin hayatını mahvettim abi.
Kes sesini, yine başlama.
Sanki ayağına dolanmış ağır bir zincir gibiyim abi. Her şeyini, her şeyini mahvettim.
Böyle söyleme. Benim dünya umurumda mı sanıyorsun? Bir bacım için çok şey mi yaptım ha? Çok şey mi yaptım? Dünyada birbirimizden başka kimimiz var? Söyle, kimimiz var?
Ne diyeceğim buna? Salak abi yapamadı işte. Sana yardım edemedi mi diyeceğim. Günleri sayılı. Azrail'in atı kapımızın önünde bağlı mı diyeceğim. Ne diyeceğim bana kara kara bakacağı? Bacıma ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim?
Efendim liste tamam.
Kaç kişi?
30.
Daha fazla yapamadın mı?
Bence uygun olmaz efendim. Sendika ile başımızın derde girme ihtimali mevcut. Hem işten çıkarmanın da bir maliyeti var. Bence zamana yaymalıyız.
Tamam, yapın.
Peki efendim.
Salih, müdür bey seni görmek istiyor.
Salih, üzgünüm ama haberler pek hayırlı değil.
Yani nasıl müdür bey?
Bak Salih, son birkaç ay içinde neredeyse her gün birkaç saat geç gelmişsin işe. Biz senden memnunuz gerçi ama kesin talimat var. İşten çıkarıldın. Üzgünüm Salih, gidebilirsin.
Diğer maddeler tamam. Dördüncü madde benim dediğim gibi değişsin.
Efendim, kızınız Elif Hanım geldiler.
Gelsin gelsin. Hadi bakalım, toplantı bitmiştir. <laughs>
Baba, yine dünyayı fethediyorsun değil mi?
Babanla dalga geçme. Ne yapayım kızım, bu işler hep böyle. Nereden böyle, hangi rüzgar attı seni?
Bugün erken çıktım dersten. Seni göreyim istedim.
Hayırlı kızım benim.
Akşam yemeği ben yapacağım baba. Zehirlenmeyi göze alıyorsan erken gel.
Oo.
Yemeklerimden yersin.
<laughs> Bayıla bayıla hem de, bayıla bayıla.
<laughs> Abi. Abi ne oldu?
Yok bir şey.
Abi lütfen söyle bana. Tahmin ettiğim şey mi?
Evet.
Aman Allah'ım.
Ama üzülme. Bulacağım çaresini. Yeni bir iş bakacağım hatta. Hatta hemen yarın başlarım bakarsın. Üzülme.
Aman Allah'ım. Benim yüzümden. Hep benim yüzümden oldu.
Yine başlama Canan, olacağı varmış. Bak yarın söz bulacağım bir iş.
Abi çok üzgünüm abi. Çok üzgünüm.
Tamam güzelim, tamam canım. Her şey yoluna girecek, merak etme.
Evet. Her şey yoluna girecek.
Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek.
Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek. Salih gelecek, büyük fare gidecek.
Ben çıkıyorum, şoföre haber verin. Git onları bul. Haklarını ver. Kim? Kimsin sen? Git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Kimsin sen? Güvenlik! Çocuklar! Çabuk gelin buraya.
Buyurun efendim.
Kontrol edin şunu. Asansörün içinde biri var.
Burada kimse yok efendim.
Giriş çıkışları kontrol edin.
Git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Durdur arabayı. Durdur arabayı. Gidelim hadi.
Canan. Canan kendine gel kardeşim. Canan geçecek kardeşim. Canım. Tamam. Tamam canım. Tamam kardeşim. Tamam. Al. Al. Tamam. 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 Bulacağım. Gerekli parayı bulacağım. Mutlaka bulacağım. Canan. Salih gelecek. Büyük fare gidecek.
Bu surat ne? Yoksa koca babam iflas mı etti?
Güleyim bari. Baban gibi kurdu kim yiyebilir kızım? <laughs>
Ama bir gariplik var sende. Bir şey mi oldu?
Ben? Hayır canım. Ne olacak ki? Sadece
Sadece ne baba?
bugün bir adam, eski bir... Aman neyse. Hani ne oldu senin yemek? Kurt gibi acıktım. <laughs> Hadi bakalım. Git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Kimsin sen? Kimsin?
Baba? Ne oldu? İyi misin?
Yine o.
Kim baba? Ne oldu?
Yok bir şey kızım. Bardak düştü de. Hadi sen git yat. Hadi.
Bu sıkıntıyla, stresle ilgili olabilir. Ama uç bir durum gibi görünüyor.
Ne demek şimdi uç bir durum?
Dostum, asansörde ya da evinin koridorunda binlerce yıldan fırlayıp gelmiş bir adam olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Yani halüsinasyon. Ne yapılabilir? Sana gel müşahede altında kal desem gelmezsin. O yüzden dinlen derim. Dinlen.
Amma iyi dedin ha.
Neyse, gözleyelim bakalım. Takma kafana. Önemli olduğunu sanmıyorum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Hı? Git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Nesin sen? Kimsin? Ne istiyorsun? Çocuklar, Gönül Hanım, gelin buraya. Hı? Hı?
Ne oldu?
Kontrol et şunu.
Her zamanki şeyler efendim. Ne oldu? Bir şey mi kayıp?
Hı?
Baba, bu halin ne?
Geç otur karşıma. Bir adam var. Kimdir nedir bilmiyorum.
Adam mı?
Evet. Her defasında aynı şeyi söylüyor. Bir borçtan, benim üstümde bulunan bir haktan söz ediyor.
Yani gerçekten mi var bu adam?
Gerçek ya da kafamın içinde bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Bu sesi dinlemezsem, yani...
Baba, anlat bana.
Galiba ne olduğunu biliyorum. Bir adam vardı, ortağım. Çok küçük bir işimiz vardı. Ortağım aniden öldü. Ve ben...
Evet.
Yani ne bileyim. Karısı cahil, zavallı bir kadındı. Ona istediğim her imzayı attırdım. Her şey. Ama her şey benim olmuştu.
Baba.
Sonra kayboldular ortadan. Kadın ve iki çocuğu. Küçücük çocuklardı. Sonra hızla büyüdü iş ve...
Ve bugünlere geldin.
Evet. Ama Elif dinle.
Sana görünen adam az bile yapmış baba. Ben bunlara inanamıyorum. Onları bulmalısın. Bulmalısın onları baba.
Salih Yılmaz mı?
Evet efendim, hoş geldiniz.
Babanın adı Nurettin miydi?
Evet.
Canan diye bir kız kardeşin var mı?
Evet ama...
Çalışıyor musun? Ne iş yaparsın?
Efendim, çalışıyordum ama çıkarıldım.
Ya,
Evet efendim.
sana bir şey söyleyeceğim. Benim babana bir miktar borcum vardı. Bu borç zamanla arttı tabii. Şimdi sana o borcu ödemek istiyorum.
Nasıl bir borçmuş bu?
Bir ortaklık meselesi.
Sen olsun.
Hı?
Allah'ın belası sen olsun. Hepimizi mahveden adamsın sen. Şimdi de zarf getiriyorsun ha? Dolandırdığın, soyduğun babam öldü. Kandırdığın, varını yoğunu çaldığın annem öldü. Farelerle dolu bir evde aç susuz birlikte ağladığım kardeşim de ölmek üzere. Allah'ın belası. Şimdi de bana zarf uzatıyorsun ha? Defol, defol, defol buradan. Defol, lanet herif defol. Nasıl ödersin bunları ha? Nasıl ödersin?
Geldin mi? Git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Denedim. Fakat git onları bul. Haklarını ver. Borcunu öde. Anladım. Ama kimsin sen? Kimsin? Girin. Ali Bey, yeni ortağımla tanış. Hayır, yeni patronunla. Şirketimizin yarıdan fazlası artık onun.
Ama...
Tanışmış oldun işte.
Peki efendim.
Herkese merhaba. Hastaneden iyi haber. Canan'ın durumu iyiye gidiyor.
Allah'a şükür.
Hmm. Ne oldu senin eli değnekli adam baba? Kayıp mı yoksa?
40 yıldır tanımadığım biriymiş. Tanıştık oldu bitti. Sonunda tanıştık onunla. <laughs>